Arkadaşlar bugün Honda bir de Volkswagen bakıyoruz arabalardan. Lego yaptım. Yaptım. Böyle bir göstereyim arkadaşlar. Bu Honda olan, öbürü de şey o Volkswagen görebiliyorum. İşte kapılar açık güzel falan diye. Bu Honda'da ıı, yedi tane hoparlör var. Bunda da iki tane kocaman var. İşte arkadaşlar. Hmm. Ön tekerler de güzel ha. Çok çok iyi bu arada. Tamam. Böyle arkadaşlar. Böyle görünüş arkadaşlar. İşte. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İki tane like gelsin. Hadi görüşürüz.